Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de artık Dilan ile Baran'ın arası asla bozulmasın ve Sabiha artık Cevahir'e gereken dersi verip Dilan'dan onu uzaklaştırsın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Fırat ile Gül ise asla Hasan yüzünden ayrılmasın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Cevahir bombanın pimini çekip ortaya bıraktı ve Dilan ile Baran'ın arasını bozduktan sonra mutluluktan havalara uçacak. Ve Sabiha artık Cevahir'i bir kenara çekip onunla konuşmak istese de Cevahir artık ne Sabiha'yı ne de başkasını dinlemeyecek. Ve Dilan da en son Baran'ın konuşmalarından sonra Baran'la arası iyice bozulacak. Ve Baran da Dilan'ın kendisine karşı gelmesiyle deliye dönecek. Ve Dilan'la konuşup artık bir kez olsa kendine hak vermesini isteyecek. Çünkü en son Cevahir'den iyice şüphelendi ve Cevahir'in Dilan'a bir zarar vermemesi için Dilan'ın bir an önce Cevahir'in yanından ayrılmasını isteyecek. Ve yeni bölümlerde artık Cevahir bu ikiliyi kolay kolay ayıramayacak. Çünkü Sabiha elindeki videoyu Cevahir'e gösterip onu bununla tehdit edecek ve istemeyerek de olsa Cevahir artık Dilan'a ve Baran'a zarar veremeyecek. Hasan ise en son Gül'le Fırat'ın evlilik ve düğün hazırlığı yaptığını gördükten sonra bu ikilinin arasını bozmak için Gül'ü dolduruşa getirecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.